Merhaba gençler. Bu videomuzda kenarları tam sayılı dik üçgenleri anlatmaya çalışacağım. 3, 4, 5 en ünlü olan bu. 3 kat, 4 kat, 5 kat. K yerine 1 yazarsan 3, 4, 5. 2 yazarsan 6, 8, 10. 3 yazarsan 9, 12, 15. 4 yazarsan 12, 16, 20. Örnekleri çoğaltabilirsin. 10 yazarsan 30, 40, 50. Hatta irrasyonel sayı bile yazabilirsin. Kök 2 yazarsan 3 kök 2, 4 kök 2, 5 kök 2 gibi. Diğeri 5, 12, 13, 7, 24, 25, 9, 40, 41, 11, 60, 61. Bunları bileceğiz. Bunları özellikle bir arada yazdım. Bunların kuralı şu bakın. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 çoğaltabilirsin örnekleri. Tek sayılar için geçerli bu söylediğim. Dik kenarlardan biri tek sayıysa 3, 5, 7, 9 gibi. Bak 3'ün karesi 9, 4, 5 daha 9. Kare farkından geliyor bu. 5'in karesi 25, 12, 13 daha 25. 7'nin karesi 49, 24, 25 daha 49. 9'un karesi 81, 40, 41 daha 81. 11'in karesi 121, 60, 61 daha 121. 13 için mesela yazacak olursak 13'ün karesi 169, 84, 85. Örnekleri çoğaltabiliriz. Şunlar da ayrı, bunları da bilelim. 8, 15, 17, 20, 21, 29. Şimdi örnek. Burası 19, burası 9, burası 21, burası x, burası 32. Soru bu. Şuraya 90 derece. Burası dik, burası dik, burası dik. Bir tane 90 derece görürsen dikdörtgen yap. Şu kenarı uzatıyorum şöyle. Şu kenarı uzatıyorum şöyle. Buradan da burayı da uzatıyorum. Burayı da şöyle uzatıyorum. Şöyle bir dikdörtgen yapıyoruz. Burası 19. Burası 9. Şimdi burası 19, 21 daha 40 yaptı. 9, 40 A ile C'yi birleştir. 41 üçgeni olur. 9, 40, 41 şu üçgen.
Şimdi buraya bakalım. 41, 32x. Pisagor yapacağız. X kare eşittir 41'in karesi eksi 32'nin karesi. 41 eksi 32 9 çarpı 41 artı 32. Ne yapar? 9 çarpı 41 32 daha 73. 73 asal. X kare 9 kök 9 çarpı 73. X eşittir 3 kök 73 bulunur. Cevabımız 3 kök 72. 73 pardon. Gençler lütfen beğenelim, abone olalım. Çünkü bu emeklerin karşılığını hizmetlerin devam etmesi için size sunduğum bu hizmetlerin devam etmesi için bir beğeni, ücretsiz abone olmanızı bekliyorum. Teşekkürler şimdiden.